Bilgisayarsız kodlama kitabımızın altmışıncı sayfasında bulunan uygulamamızı yapacağız. Aşağıda yarım kalan bir resim var. Birlikte tamamlayalım mı? Bence tamamlayabiliriz. N C T robotun kalan kısmını simetrik olarak tamamlayalım. Bir önceki uygulamamızda simetriyi öğrenmiştik. Aynadaki yansıması şeklinde. Bakın şu an şu bölümde N C T robot var ancak bu bölümde yok. Onu biz çizeceğiz. Umarım benzetebiliriz. Şimdi devam ediyorum. Bildiğim kadarıyla N C T'nin şapkasının şu şekilde bir ucu vardı. Tabi istediğiniz gibi tamamlayabilirsiniz. Şapkayı tamamladım. Şimdi gözünü tamamlayacağım. Şu şekilde ona benzeyecek şekilde yapmaya çalışıyorum. Şurada bir tane daha gözü olması gerekiyor. Gözünün içini yapalım ve boyayalım. Evet. Devam ediyorum. Şunu birazcık daha büyük yapmamız gerekiyor yüz çizgisini. Burada serbestsiniz. Serbest bir çalışma tamamıyla sizin <coughs> yaratıcılık duygularınızı ortaya çıkarmak adına verilmiş bir uygulama. İstediğiniz şekilde çizebilirsiniz. Size kalmış. Ben bildiğim kadarıyla N C T'yi tamamlamaya çalışıyorum. Evet, N C T robotumu tamamladım. Bence biraz benziyorlar. Şimdi onu renklendirebilirsiniz. Umarım siz de doğru bir şekilde N C T robonuzun yansımasını çizebilmişsinizdir. Başka bir uygulamada görüşmek üzere. Hoşça kalın.